Terörsüz Türkiye sürecinde önemli bir eşik aşıldı.
Örgütün önce kendini feshetmesi, ardından da silahları bırakması başta Diyarbakır olmak üzere bölge genelinde memnuniyet yarattı.
PKK'nın silah bırakması bölgede yaşayanlara umut verdi.
İnanıyorum ki bundan sonra bu silahlar patlamayacak ve insanlar mutlu olacak. Hem ekonomik, hem sosyal, hem siyasal, hem kardeşlik açısından bu ruh daha da pekişecektir.
Diyarbakır zaten barışa susamış yıllardır, 25-30 senedir. Bu barışı önce Batı kabul ediyor mu, etmiyor mu? Doğu ve Güneydoğu'da %1 bile bu barışa karşı çıkabilecek bir insan tanımam.
Son yıllarda Diyarbakır'da sağlanan huzur ve güven ortamıyla birlikte birçok yerli ve yabancı turist bölgenin yolunu tuttu. Şu anda Temmuz ayında olmamıza rağmen ve sıcaklık 42-43 derece olmasına karşın Diyarbakır oldukça hareketli.
Diyarbakır'da halk sürecin son aşamasının da tamamlanmasıyla olumlu gelişmeler bekliyor. PKK'nın silah bırakmasıyla oluşacak çatışmasızlık ortamının turizm ve ekonomi açısından çok faydalı olacağı düşünülüyor.
Burada şimdi şu anda saat 11'lere kadar, 12'ye kadar, 1'e kadar insanlar burada kaynıyor. İnsanlar geliyor gidiyor, yabancılar gece. Ama eskiden 4'te kapatıyorduk. 4'te kapatıyorduk, kepenkleri kapatıyorduk. Yani alışveriş de olmuyordu, iş de olmuyordu.
Bundan sonra barış süreci olduğu zaman herkes rahat bir şekilde buraya gelecek. Esnaf olarak biraz daha da millet iş yapabilecek.
Örgütün feshetme kararı sonrası silah bırakması evlat nöbetindeki aileleri de umutlandırdı.
Terör örgütü PKK'nın silah yakması evlatlarımızın geri dönmesi demektir. Hepimiz için büyük bir umut oldu. İnşallah o silah yakanların içinde bizim evlatlarımızın da olmasını istiyoruz.
Biz büyük bir umutla, büyük bir sevinçle bugün buraya geldik. Hani PKK'nın silah bırakması için inşallah bizim evlatlarımız da geri döner.